8 Mayıs Cumartesi sabahından günaydınlar sevgili izleyiciler. Dün Bakanlar Kurulu toplantısı vardı Başbakan Ersan Saner başkanlığında. Sayın Başbakan toplantıya Zoom üzerinden katılmıştı. Belki de tarihimizde bir ilkti bu toplantı. Bakanlar Kurulu kararları yazılı olarak açıklandı dün ve Bakanlar Kurulu'ndan ne yazık ki akaryakıta zam çıktı. Akaryakıta zam demek önümüzdeki günlerde her şeye zam gelmesi demek sevgili izleyiciler. Birazdan bu konunun detaylarını sizlerle birlikte konuşacağız. Ancak önce isterseniz bir vakalara bakalım. Vakalar son zamanların en düşük rakamlarında geldi. Test sayısı da yine 9000'e yakındı. Oldukça iyiydi. Dün yapılan test sayısı 8836 olarak açıklandı ve 27 pozitif vakaya rastlandı sevgili izleyiciler. Ülke dışından gelen vaka sayımız 3'tü. Karantinada pozitifleşen temaslı vaka sayımız da bir kişiydi. Dün saptanan yerel vaka sayısı da 23'tü. Son zamanların en düşük vaka sayısına sahiptik dün diyebiliriz. Evet, dün iyileşip taburcu edilen hasta sayımız 66 kişiydi ve tedavisi devam eden vaka sayımız da 540'a geriledi. Pandemi merkezindeki hasta sayımızda da düşüş devam ediyor. 55 kişinin şu anda hastanede tedavisi devam etmekte. Pandemi otellerinde takip edilen vaka sayımız da 471, tetkikleri devam eden vaka sayısı 12 olarak açıklandı ve yoğun bakımda yatan hasta sayımız da 3 kişi sevgili izleyiciler. Elektronik bileklik uygulamasıyla güvende kal uygulamasını kullanan kişi sayısı son 24 saat içerisinde 329'du ve 24 saat içerisinde takibi sonlandırılan bileklik sayımız da 36 olarak açıklandı. Güvende kal genel tabloya baktığımız zaman takip edilen bileklik sayısı 1165 ve takibi sonlandırılan bileklik sayısı da 2076 sevgili izleyiciler. Evet, haritaya bir bakalım. Haritaya baktığımızda ilçelerde düşüşlerin olduğunu görüyoruz. Dün Lefke bölgesinden vaka gelmedi. Güzelyurt ve İskele'den ise birer vaka geldi. Lefkoşa ve Girne'ye baktığımız zaman da Girne'de 8, Lefkoşa'da da dün 11 vaka vardı. Umuyoruz ki bir açılım sürecindeyken vakalardaki bu düşüş aynı bu şekilde devam eder temennisinde bulunalım.
Evet, Güzelyurt'taki vaka merkezden geldi. İskele'deki vaka ise Ağıllar'dan geldi. Gazimağusa'ya baktığımız zaman bir vakanın Tuzla'dan, diğer vakanın da merkezden olduğunu görüyoruz. Girne özeline geldiğimizde merkezden 3, Beylerbeyi'nden 1, Edremit'ten 1, Karaoğlanoğlu'ndan 1, Lapta'dan 1 ve Boğaz'dan da bir vaka geldi sevgili izleyiciler. Lefkoşa'da ise Ortaköy'den 2, Hamitköy'den 1, Gönyeli'den 3, Metehan'dan 2, Küçük Kaymaklı'dan 1 ve Yenikent'ten de 2 pozitif vaka vardı. Umuyoruz ki bugün açıklanacak olan rakamlarda da yine aynı düşük rakamları görürüz vakalarda sevgili izleyiciler. Evet, bir yorumlarınıza bakalım ve ardından da Bakanlar Kurulu'ndan çıkan zam kararını sizlerle birlikte konuşalım. Ekrem Aydoğdu günaydın, hayırlı sabahlar, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Mehmet Kurtulmuş günaydın kardeşim, sağlıklı hayırlı günler, hayırlı çalışmalar demiş. Çok sağ olun efendim. Bir izleyicimiz de Mevlana Lahmacun maşallah maşallah ekonomi o kadar güzel ki zamlar geç bile kaldı yorumunu yapmış. Şener Yanar ise mitingde bulaş oldu mu diye sormuş sevgili izleyiciler. Evet, dün Bakanlar Kurulu'ndan akaryakıta zam geldi. Akaryakıta zam demek her şeye zam demek. Resmi gazetede yayınlandı karar sevgili izleyiciler ve yeni alınan karara göre dün geceden itibaren geçerli oldu. Bakanlar Kurulu kararına göre zamlı fiyatları isterseniz değinelim. %30 oranında yani 29 kuruş zam yapıldı akaryakıta. E-dizele 5.61 TL oldu. Gaz yağı 5.58 TL fiyatı yükseldi. 98 oktanda 6.17 TL fiyat ve 95 oktanda da 6.07 TL sevgili izleyiciler. Sizler de şu anda ekranlarınızda zamlı fiyatları görüyorsunuz. Dün geceden itibaren bu emirname yürürlüğe girdi sevgili izleyiciler ve bugünden itibaren eğer akaryakıt alacaksanız zamlı fiyatlardan alacaksınız. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Şimdi akaryakıta zam demek her şeye zam demek aslında. Akaryakıta zam yapıldığı zaman bir zincirleme şekilde zamlar ardı ardına geliyor. Elektriğe zam şu anda kaçınılmaz olacak. Yine market fiyatlarında da zam kaçınılmaz olacak taşımacılık maliyetlerinden dolayı. Kısacası akaryakıta yapılan bu zamla birlikte tepeden tırnağa her şeye zam gelecek. Zaten pandemi nedeniyle vatandaş oldukça zor durumdaydı. Elektriğe zam tartışmaları, zam yapılması gündemi tartışmaları konuşulurken bir de akaryakıta bir anda zam yapılması vatandaşın belini daha da bükecek. O yüzden bu zam kararıyla birlikte zaten tepkiler de gecikmedi efendim. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Evet, Ferit Tatay'da başka işi yok bu hükümetin, zam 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 bravo yorumunu yapmış. Razge Sivri'de günaydınlar, hayırlı sabahlar demiş, hayırlı yayınlar demiş. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Bu zamlar bu şekilde devam ettiği müddetçe zaten pandemiden dolayı çok büyük ciddi sıkıntılar, ekonomik sıkıntılar çekilen Kuzey Kıbrıs'ta bu zamla beraber önümüzdeki günlerin çok da açıkçası parlak olacağını söyleyemeyiz. Mali anlamda, ekonomik anlamda ne yazık ki gerekli hamleler yapılamıyor sevgili izleyiciler. Çok uzun zamandır bu konuda gerekli tedbirlerin çok hızlı bir şekilde alınması gerektiğini söylüyorduk. Ancak ne yazık ki devletin de bu konuda yetersiz kaldığını görüyoruz sevgili izleyiciler. Bir yandan 6 aydır hükümet kurulalı 6 ay oldu. Bir yandan hala daha görevden alma ve atamalar devam ederken bir yandan da zamlar devam ediyor. Bu pandemi döneminde vatandaş ne yazık ki kaderiyle baş başa bırakıldı sevgili izleyiciler. Evet, dün sabahki programımızda Bulaşıcı Hastalıklar Üst Komitesi'nin kararlarını açıklamıştık sizlere. Bakanlar Kurulu da bu alınan kararları onayladı ve yazılı bir açıklamayla kamuoyuyla paylaşıldı sevgili izleyiciler. Pazartesi gününden itibaren yeni kararlar geçerli olacak. Ay sonuyla da ilgili yeni kararlar vardı Bulaşıcı Hastalıklar Üst Komitesi'nin kararlarında. Aynı zamanda Haziran ayı içinde yeni açılımlarla ilgili bazı maddeler vardı. Vakaların seyrine göre bu kurallar da bu kararlar da yeniden gündeme gelecek ve hayata geçecek sevgili izleyiciler. Evet, devam edelim isterseniz. Dün akşam ne yazık ki bir trafik kazasında gece sabaha karşı saat 2.50'de meydana gelen trafik kazasında ne yazık ki 22 yaşındaki Eren Mustafa İnancı hayatını kaybetti. Trafiğe kurban vermeye devam ediyoruz. Yolların güvenliği noktasında gerek denetimler olsun gerek kurallara uyma noktasında ne yazık ki gerekli hassasiyeti hala daha gösteremiyoruz. 22 yaşındaki bir gencimiz dün gece hayatını kaybetti sevgili izleyiciler. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına da sabırlar diliyoruz. Umuyoruz ki daha fazla insanımızı trafiğe kurban vermeyelim diyeceğiz ama trafiğe kurban vermeye ne yazık ki devam ediyoruz. Geçtiğimiz günde 25 yaşındaki bir gencimizi trafik terörüne kurban vermiştik. Artık harekete geçilmesi gerekiyor. Özellikle sokağa çıkma yasağının olduğu saatlerde bu kazaların meydana gelmesi ve gençlerimizin, insanlarımızın hayatını kaybetmesi karşısında demek ki denetleme noktasında çok ciddi sıkıntılarımız var. O yüzden buradan devlet yetkililerine bir kez daha denetlemeler konusunda çağrıda bulunalım ve Daha ciddi denetimleri arttırmamız gerekiyor ki hem trafik terörüne kurban vermeyelim hem de Covid-19 pandemisinden dolayı kurallara uymayan kişilere gerekli cezai işlem noktasında denetimleri arttıralım sevgili izleyiciler. Evet, Hakan Tulumbacı iyi yayınlar dilerim demiş. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Şener Yanar gece kulüpleri hiç kapanmadı yorumunu yapmış. Tabii gece kulüplerinin açılması kararı da yine Bulaşıcı Hastalıklar Üst Komitesi'nden ve Bakanlar Kurulu kararlarından çıktı. Buna karşılık özellikle velilerden tepki gecikmedi. Okullarda hala online eğitim devam ediyor. Çocuklarımızın kayıp yılları, kayıp zamanları var. Eğitimde çok büyük kayıplar yaşanıyor dedi. Madem öyle okullar da açılsın çağrısında bulundu veliler. Bakalım bu çağrı bir yanıt bulacak mı? Bunu da göreceğiz. Burak Bal da böylesi zor günlerde nerede bu devlet? Turizmciler yerle bir yorumunu yapmış. Gerçekten de turizmciler çok zor zamanlardan geçiyor. Kapalı devre turizm uygulaması başladı ama kapalı devre turizm uygulamasına katılmayan oteller ve işletmelerin çalışanları da çok büyük sıkıntılar çekmeye devam ediyor son 1,5 yıldır. O yüzden turizmle ilgili daha uygulanabilir kararların ve işletmeler için daha uygulanabilir uygulamaların hayata geçmesi gerekiyor. Hüseyin Halil, günaydın Kıbrıs hükümetine ne verdi bu halka da şimdi zam ister diye sormuş. Onun yorumunu ve takdirini sizlere bırakıyoruz sevgili izleyiciler. Savaş Yıldız'a da buradan günaydın dileklerimizi iletelim. Tabii şimdi bu konular zam konuları konuşuluyor ama dün akşam şok bir iddia atıldı ortaya. Azınlık hükümeti düşüyor, UBP-DP hükümeti kuruluyor dendi sevgili izleyiciler. Ülkede erken seçimi konuşmamız gereken şu günlerde aslında UBP-DP, YDP azınlık hükümetinin kişisel çıkarlar doğrultusunda bozulacağı ve UBP-DP hükümetinin kurulacağı konuşuluyor sevgili izleyiciler. Özgür Gazete'de yer aldı bu iddia ve bir anda ortalık karıştı. YDP milletvekili Bertan Zaroğlu UBP'ye res çekti dendi haberde. Zaroğlu arasının bozuk olduğu YDP Genel Başkanı Erhan Arıklı'nın görevden alınmasını isteyerek alınmadığı takdirde istifa edip hükümete düşüreceğini söylediği iddia edildi ve UBP-DP hükümetine de kurulması planlanan UBP-DP hükümetine de 4 bağımsız milletvekili destek verecek dendi. İddiaya göre Zaroğlu'nun meclisteki bağımsız 3 vekille birlikte dışarıdan destek vereceği UBP-DP hükümeti kurulacak.
Arıklı da görevden alınarak yerine Ekonomi ve Enerji Eski Bakanı Hasan Taçoy'un getirilmesi iddia edildi. Bunun karşılığında da Hasan Taçoy Genel Başkanlık yarışında Başbakan Ersan Saner'i destekleyecek dendi sevgili izleyiciler. Tabii ki bu iddianın ardından tam anlamıyla ortalık karıştı. Hükümet kanadından henüz bu konuyla ilgili bir açıklama gelmedi. Bu saate kadar bir açıklama gelmemesi de açıkçası akıllarda soru işaretine neden oldu. Dün Hasan Taçoy katıldığı televizyon programında da ilginç açıklamalarda bulunmuştu. UBP'nin kurultayı ile ilgili Sayın Taçoy soruları cevapladı ve Sayın Ersan Saner'i kastederek başkan aday olacaksa 10 defa düşünsün dedi. Ne dedi Hasan Taçoy? Kurultayda biz geri çekildik ve çok ciddi tartışmalar yaşandı. Biz bir arkadaşımıza gel başkan ol, bizi kurultaya götür deyip bir görev verdik. Bu arkadaşımız da sonuçta bir milletvekilidir ve mutlaka o da aday olacaktır. Keşke daha farklı düşünse ama düşünmüyor, aday olacaktır dedi. Ben onun yerinde olsam defalarca düşünürüm. Önerim partinin önde gelenleriyle bir konuşsun. Artık duvarlarla konuşuyor yorumunu yaptı. Hasan Taçoy oldukça ilginç ibareler kullandı açıklamasında. UBP kurultayında başbakan seçildiğini söyledi. Başbakanını seçtiğini söyledi UBP'nin Hasan Taçoy ve o yüzden oldukça önemli olduğunu söyledi bu kurultayın. Ve şöyle devam etti. Şimdi başkan olan arkadaş aday olmuş muydu, hazır mıydı? Şimdi hazırlanmak için zaman kazanmak mı istiyor? Bu hükümet gitmiyorsa ileride şartlar değişebilir. Yeni bir başkan seçecek UBP, hükümet için alternatifler vardır dedi. CTP var, HP var, normal seçim sürecine kadar farklı alternatiflerle ülke normal seçim zamanına kadar gidebilir. Başkan olunur ama lider olunamaz. Son yılda kaç tane başkan değişti UBP'de? Herkes oturup 10 defa düşünsün dedi. Çok önemli açıklamalardı bunlar. Yeni bir hükümetin kurulmasından, hükümetin düşmesinden bahsedilirken mevcut hükümetin bu açıklamalar oldukça önemli sevgili izleyiciler ve bazı sorunların olduğunu ve bazı yeni girişimlerin olabileceğini de bizlere hükümet kanadında gösteriyor. Bakalım Sayın Bertan Zaroğlu hükümeti düşürmek için hükümetten çekilecek mi? Önümüzdeki bu süreçte bu haftada önemli gelişmelerin bizleri beklediğini görebiliriz. YDP Genel Başkanı Sayın Erhan Arıklı'dan henüz bir açıklama gelmedi. Bakalım kendisi bu konuyla ilgili olarak bir açıklama yapacak mı? Evet, Ömer Şimşek günaydın, hayırlı sabahlar demiş. Ayfer Fırat da günaydınlar efendim izleyicilerimize. Güzel ve mutlu gün bir gün diliyoruz diyelim ve gazete manşetlerine bir bakalım sevgili izleyiciler. Manşetlerde de yine önemli başlıkların olduğunu, önemli başlıkların öne çıktığını görüyoruz. Gündem Kıbrıs'ta başlayalım.
Gündem Kıbrıs'ta avukat Mustafa Bülent Asena'nın açıklamalarına yer verdik. Oldukça önemli açıklamalar yaptı kendisi dün. Yazılı açıklamalardı bunlar. Elektronik şans oyunları yasa tasarısı ile ilgili kaleme aldığı yazı büyük yankı buldu sevgili izleyiciler. Asena söz konusu tasarı için söz konusu yasa tasarısı KKTC'nin gelirlerini arttırıcı veya ekonomiye fayda sağlayacak özellikten çok uzakta, başka niyetlerin gizlenmesine yönelik ısmarlama bir yasadır yorumunu yaptı. Geçmişten örnekler vererek kaleme aldığı yazısında Asena bir anlayışın hiçbir zaman KKTC'nin güçlü bir milli burjuvasının yani güçlü bir kapitalinin oluşmasına ve KKTC'nin ayakları üzerinde durmasını istemediğini dile getirdi. Asena ne zaman KKTC'de herhangi bir sahada milli burjuvazi güçlenmeye ve kapital birikimi yapmaya başlasa aynı anlayış elektronik şans oyunları yasa tasarısı gibi amaçlı yasalar gönderilerek milli kapitalin oluşmasının önü tıkanmaya çalışıldı ifadelerini kullandı. Oldukça ilginç bir yorumdu bu da. Çeşitli örnekler ile çeşitlendirdiği yazısında elektronik şans oyunları alanında milli bir kapital birikimi oluştuğunu aktaran Asena, bunun önüne geçilmeye çalışılmaktadır. Yeter ki KKTC ekonomik olarak güçlenmesin diyerek imalı bir göndermede bulundu sevgili izleyiciler. Hasan Hassürer Mustafa Asena'nın yazısına kendi köşesi yazısında yer vermişti. Bizler de bu açıklamaları Gündem Kıbrıs olarak manşetimize taşıdık. Evet, sürmanşete baktığımızda Turizmciler Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği kuruyor sevgili izleyiciler. Konuyla ilgili gerekli girişimler başlatıldı. Dün sabahki programımızda Turizm Emekçileri İnisiyatifi Fuat Neşe bunu dile getirmişti. Bizler de bu önemli haberi sürmanşetimize taşıdık. Ve dün Elsen'in bir açıklaması vardı, yazılı bir açıklaması vardı. Elsen hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi. 10 Mayıs Pazartesi günü saat 10'da Kıptek önünde bir basın açıklaması gerçekleştirilecek sevgili izleyiciler ve Elsen Yönetim Kurulu olağanüstü toplanacak. Kıptek Yönetim Kurulu'nun bakanlık ve hükümetin Elsen'e radikal kararlar almaktan başka çare bırakmadığı vurgulandı yazılı açıklamada ve toplantıdan çıkacak kararların ardından ülkede hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dendi. Bakalım pazartesi günü neler yaşanacak? Hem hükümet kanadında yaşanan bu gelişmeler Ekonomi ve Enerji Bakanlığı'nda da yankı bulacak gibi gözüküyor açıkçası. Elsen'in bu açıklaması oldukça önemli. O yüzden bizler de tabii ki bu açıklamayı yakından takip edeceğiz.
Evet, Nalbantoğlu'nda Covid-19 alarmı haberi de yine manşetimizde yer alan haberler arasında bulunuyor. Poliklinik binası Bilgi İşlem Merkezi'nde iki çalışanın testi pozitif çıktı sevgili izleyiciler, rutin kontroller sırasında. Temaslı takip ekibi temasların tespiti için de çalışmalarına başladı. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Son zamanlarda Nalbantoğlu'ndan sık sık vaka gelmesiyle birlikte hastanede yeniden bir panik havası oluştu. Ancak vakalar ülkemizde düşüşte. O yüzden maske, mesafe ve hijyen kurallarına lütfen sıkı sıkıya dikkat edelim sevgili izleyiciler. Evet, Halkın Sesi'yle devam edelim. Halkın Sesi de Haziran'da tam açılım hazırlığı başlığını attı. Kapalı devre turizm modeli kapsamında 100'er kişilik yolcu sayısı ile 15 charter seferle 3 haftada Türkiye 1299 turist geldi dedi Halkın Sesi. Haziran ayı ile birlikte tam açılıma geçilmesi hedefleniyor. Turizm Bakanlığı Müsteşarı Serhan Aktunç 10 Haziran'da hedeflerinin turizmi tam açmak olduğunu açıkladı sevgili izleyiciler. Serhan Aktunç Haziran'dan sonra çift aşı ve çift PCR'la turist alınabileceğine dikkat çekti ve ne bileklik ne karantina olmaksızın girişler başlayacak. İngiltere pazarını kaybetmek istemiyoruz. Güneyden gelenler için de planlamalar başladı dedi. Bu şekilde tam bir açılım için hem sağlık altyapısının güçlendirilmesi gerektiğini hem de sevgili izleyiciler aşılamanın daha hızlı bir şekilde devam etmesi gerektiğini unutmamak gerekiyor. Evet, devam edelim. Akaryakıta 9 ay sonra okkalı zam haberi de yine Halkın Sesi'nin manşetinde yer alan haberler arasında bulunuyor sevgili izleyiciler. Evet, sıcak havalarda kalbinize dikkat haberi de yine Yakın Doğu Hastanesi Kardiyoloji Anabilim Dalı hekimlerinden Doktor Aziz Günsel'in açıklamaları da yine manşette yer alan haberler arasında. Evet, devam edelim. Kıbrıs Haber'le devam edelim. Türkiye Cumhuriyeti ile iç içeyiz açıklamasını yapmıştı Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar. Kıbrıs Haber'de bu açıklamayı manşetine taşımış. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, KKTC'nin Türk milletinin kopmaz bir parçası olduğunu ve Türkiye Cumhuriyeti ile iç içe olduklarını ifade etti demiş. Dünkü açıklaması Sayın Cumhurbaşkanı'nın manşette yer almış. Sürmanşette ise yeni beşli konferans Temmuz'da olabilir haberi yer alıyor. Rum Yönetimi Başkanı Nikos Anastasiadis'in Portekiz'de önemli temaslar gerçekleştireceği ve AB devlet başkanları ve yetkililerini Cenevre'de gerçekleştirilen gayri resmi beş taraflı konferansın sonuçları hakkında bilgilendireceği, öte yandan Rum hükümetinin bir sonraki beş taraflı görüşmenin koordine edilmesi için üst düzey BM yetkilisi Jane Hollut'tan telefonla beklediği haber verildi ve yeni beşli konferansın Temmuz'da olabileceği açıklandı sevgili izleyiciler. Bu haberde Kıbrıs Haber'in sürmanşetinde yer alıyor. Evet, Star Kıbrıs'ta devam edelim. Star Kıbrıs'ta Başbakan Sener Bakanlar Kurulu ardından alınan kararları yazılı açıkladı dendi ve bayram çekirdek aile arasında başlığı atıldı Star Kıbrıs'ta. Ve ölümden döndüler. Dün meydana gelen trafik kazası da yine Star Kıbrıs'ın manşetinde yer aldı. Son zamanlarda trafik kazalarında ciddi artışlar olduğu gözlemleniyor ve ölümlü kazalarda da bir artış olduğunu görüyoruz ne yazık ki. O yüzden lütfen dikkatli olalım sevgili izleyiciler. Trafikte sadece kendimizi değil başkalarını da sevdiklerimizi de korumamız gerektiğini unutmamamız gerekiyor. Evet, hızlıca devam edelim. Vatan Gazetesi ile devam edelim. Turizm ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu'nun açıklamalarına manşette yer verilmiş Vatan Gazetesi'nde. İç turizm için indirim kampanyası başlığı atılmış. Turizm ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu, Kıbrıs Türk Otelciler Birliği ile birlikte iç turizme yönelik indirim yapılabilmesi için çalışmalarda bulunduklarını söyledi sevgili izleyiciler. Bu açıklamalarda Vatan Gazetesi'nin manşetinde yer aldı. Yine tabii ki akaryakıta zam haberi de manşette görülen haberler arasında bulunuyor sevgili izleyiciler. Evet, 44. dönem yedek subay ve çavuş celbi için ant içti GGK bünyesinde silah altında 44. dönem yedek subay ve çavuş celbi Gülseren Kışlası'nda düzenlenen törenle ant içti sevgili izleyiciler ve sürmanşette de ne yazık ki iğrenç bir olay bulunuyor. 11 yaşındaki kıza cinsel istismarda bulunduğu başlığı atılmış. Yine Boğaz bölgesinde 11 yaşındaki kıza cinsel istismarda bulunduğu gerekçesiyle tutuklanan 60 yaşındaki SS isimli erkek şahıs dün mahkemeye çıkarılarak aleyhinde 3 gün tutukluluk emri alındı denmiş haberde sevgili izleyiciler. Ev içi şiddet yasasının bir an önce hayata geçmesi gerekiyor. Artık hem aile içi yaşanan şiddet ve cinsel istismar olayları hem de çocuklarımızı koruyabilmek için ev içi şiddet yasasının bir an önce hayata geçmesi gerektiğini defalarca söylemiştik. Bir kez daha buradan dile getirelim. Evet, yeni düzenle devam edelim. Yeni düzene konuşan gazeteci Kostas Konstantinov'un açıklamalarına yer verilmiş yeni düzenin manşetinde. Anastasiadis bayram etti başlığı atılmış sevgili izleyiciler. Bir detaylara bakalım isterseniz. Sayın Anastasiadis federasyon konusunda samimi değil ancak Türk tarafının tavrı nedeniyle bayram yaptı demiş yeni düzene konuşan Rum gazeteci.
Her iki tarafın da Cenevre'de ellerinden geldiğince zorlandığını düşünüyorum demiş ve BM inanılmaz bir hoşgörü gösterdi ama New York'ta durum böyle olamaz yorumunu da yapmış sevgili izleyiciler. Bu açıklamalarda Yeni Düzen'in manşetinde yer almış. Ada basınıyla devam edelim. Ada basını da Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'ın açıklamalarına manşette yer vermiş. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Türk milletinin kopmaz bir parçası ve Türkiye Cumhuriyeti ile iç içe olduklarını ifade etti ve Türkiye Cumhuriyeti ile iç içeyiz başlığı da açıklamaları da Ada basınında yer aldı sevgili izleyiciler. Sürmanşette ise Avukat Mustafa Bülent Asena'nın açıklamaları yer almış. Ismarlama yasa başlığı atılmış ve Sayın Asena'nın bu yasa önerisiyle ilgili yorumları sürmanşette yer almış. Ve aynı zamanda Nalbantoğlu'ndaki çıkan iki pozitif vakada yine sürmanşette yer alıyor. Evet, Tatlısu Girne ana yolundaki 3 kişinin dün yaralandığı kazada yine aynı yol, yine kaza başlığıyla verilmiş sevgili izleyiciler. Ve velilerin yüz yüze eğitim başlamalı çağrısı da yine Adabası'nın manşetinde yer alıyor. Güneş Gazetesi ile devam edelim. Güneş Gazetesi de Başbakan Ersan Saner'in katıldığı televizyon programındaki açıklamalarına yer vermiş. Egemenliğimizden taviz vermeyiz demişti Sayın Saner. Bu açıklamalarda Güneş Gazetesi'nin manşetinde yer bulmuş. Salgın için önlemler sürecek denmiş sürmanşette de Başbakan Ersan Saner'in vaka sayılarının böyle devam etmesi durumunda yeni bir kapanmaya gerek duyulmayacağını belirtti. Ancak salgın için önlemlerin de süreceğini ifade etmişti. Bu açıklamalarda Güneş Gazetesi'nin sürmanşetinde yer bulmuş. Evet, yorumlarınıza bir bakalım. Musa Evleksiz günaydın demiş. Günaydınlar efendim. Murat Bayırbaşı, Bahar Hanım günaydın. Bence bu memlekette Bakanlar Kurulu niye toplanır? Biz zaten bir önceki üst kuruldan alınacak kararları öğrenmiştik. Bence hükümetin anahtarını üst kurula versinler. Zaten onlar karar veriyor. Hükümetçilikle oynamamış oluruz demiş. Emine Orhan, bayram geldi. Bir vatandaş olarak mahsur kaldım Türkiye'de. Çocuklar uzak, ev karantinası ne zaman gelecek diye sormuş. Mayıs ayı sonuna doğru ev karantinasının kapsamının genişletilmesi düşünülüyor. Ancak henüz net bir açıklama yok Emine Hanım. Hüseyin Halil de meclisteki arkadaşlara soruyorum. Başka işiniz yok. Arkadaşların halka destek parası vereceğiz dediniz. Ama yok, 1500 TL maaş desteği nerede? Bayram geldi, taş mı yiyeceğiz? Hamza Ersan Saner Sayın Bakanım diye sormuş. Murat Bayırbaşı da yeniden Sayın Turizm Bakanı açılımın Nisan başında olacağını söylemişti. Mayıs başı oldu.
Mayıs ortası geliyor, Haziran ayı diyorlar. Hikaye İskan Bakanlığı gibi Turizm Bakanlığı da kapatsınlar çünkü artık ona da gerek yok yorumunu yapmış izleyicimiz. Erol Ahmet de farklı bir karar çıkmazdı. Ya zam veya zart yorumunu yapmış. Evet, 3 ay toplu taşımacılığa destek parası vereceğiz sözünü verdiniz demiş Hüseyin Halil. Fakat Şubat'ta verdiniz. Mart, Nisan nerede Başbakanım diye sormuş sevgili izleyiciler. Vatandaşlar oldukça zor durumda. Zam üstüne zam geliyor. Gıdaya zam geliyor, ilaca zam geliyor, akaryakıta da zam geldi. Akaryakıta zam gelmesiyle beraber her şeye bir kere daha zam gelecek. Ancak vatandaşın bütçesindeki gerileme göz ardı ediliyor. Ne diyelim ki sevgili izleyiciler, hepimiz Allah'a emanetiz. Kimsenin cebinde artık para gelmedi, kalmadı. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Hasan Nihat Erduran'a da buradan günaydınlar dileyelim ve artık programımızı sonlandıralım sevgili izleyiciler. Pazartesi günü sabah programımızda sizlerle yeniden bir arada olacağız. Yarın ülkemizde tam bir sokağa çıkma yasağı uygulanacak. O yüzden lütfen dışarı çıkmamaya özen gösterelim. Mutlu ve sağlıklı hafta sonları diliyoruz efendim. Hoşça kalın.